Kartlardan şölen yaptım, şov yaptım. Nasıl anneanne? Anneanne. Anneanne.
Hı?
Bu yaptığıma kaç puan veriyorsun?
100 lira üzerinden.
Biraz yamuk olmuş. Şurası. Diğer tarafa da bakalım. Şu tarafı da biraz yamuk olmuş. Bir de şurası biraz bir yana kaysa şöyle katır katır patır patır diye düşer şurası. Şurası vallahi düşer. Evet. Hatta bir tane de flip flap yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle flip flap'ımızı kolaydı. Kartların üzerinde de yapalım. Şöyle yapacağım, tamam, vallahi yapacağım. Pişti kağıtlarından bunu yaptım. Evet, aç aç.